Nasıl oldu kızım?
Ee, şimdi iyi dinleniyor Nefise hala.
Başak niye kanamış burnu?
Ne ilaç vereyiniz siz ona?
Nefise halacığım e, yüksek tansiyonu var Melek'in. İlaçları o yüzden verdik.
Başak, bizden bir şey saklamıyorsunuz değil mi kızım?
Başak abla, annemi hastaneye götürsek daha iyi olmaz mı?
Hakikat götürelim, ne gerekirse yapsınlar ya.
Ya ben birebir her şeyle ilgileniyorum. Ne olur aklınız kalmasın. Şimdi hastaneye götürsek aynı ilaçları verecekler. Boşu boşuna orada sürünecek gerek yok.
Anne neymiş bak. Sen de üzülme. Hadi git elini yüzünü bir yıka, rahatla. Hadi kızım.
Merhabalar. Tekrar geçmiş olsun.
Salmazlar değil mi oğlum? Ne oldu?
Birkaç gün daha cezaevinde kalacak Seydel amca. Merak etme sen.
Ölene kadar kalır inşallah. Kolay mı öyle ha? Düğün basmak.
Bu korku artık ona yeter. Siz merak etmeyin. Artık hiçbir şey yapamaz.
Nefise halacığım biz artık izninizle gidelim.
Kızım, siz de çok yoruldunuz. Bir soluklansanız.
Olur mu öyle şey? Asıl siz perişan oldunuz. Biraz dinlenin. Bir şey olursa mutlaka beni arayın. Ben hemen gelirim, olur mu?
Sen bilirsin kızım.
Geçmiş olsun.
Hadi sağ olun oğlum.
İhsan, ben de sizle çıkayım. Mahmut, bir şeye ihtiyacınız olursa ararsınız, tamam?
Sağ olasın abi. Allah razı olsun. Kadriye. Ne oldu ya? Bir ağrıntısı mı var senin?
Ay Mahmut'um valla hiç iyi değilim.
Tabii bütün gün ayakta kaldın değil mi? Yoruldun. Geç şöyle biraz uzan kendine gel hadi.
Ne alakası var ayakta kalmakla?
Ne oldu?
Vallahi biri başlıyor biri bitiyor ha. Morallerim hep sıfır. Hamilelikte stres hiç iyi bir şey değil bilin değil mi?
E ben ne diyeyim Kadriye? Ya duymayıver bir şeyleri, görmeyiver bir şeyleri.
Ha, öyle kolaydı sanki. Öyle duymamak.
E ben ne diyeyim Kadriye'm Allah aşkı için de bana ya. Ya geç uzan şöyle bir kendine gel hadi, yorma kendini, beni de yorma, canım burnunda zaten, hadi yapma.
Ama biz seni unuttuk ya burada. Senin karnın acıkmıştır. Ben sana bir şeyler hazırlayayım ha.
İstemiyorum. Annem gelsin.
Oo, şimdi ararız anneni gelir.
Gelmez. Çünkü siz onlara kızdınız. Ne güzel düğüne getirmişti bizi Mithat abi.
Büyükler bazen tartışırlar. Bunda bir şey yok ki güzel kızım. Ağlama.
Annemi istemiyorsunuz. Mithat abime kızıyorsunuz. Ben Mithat abimi çok seviyorum. O beni hep güldürüyor.
Biz de seviyoruz.
Ya sevseniz kızmazdınız.
Keşke Haliller buradayken deseydik de götürseydiler annesine çocuğu. Mahmut götürüversin bari. Ağlama, ağlama kuzum ağlama. Gideceğim şimdi annene.